Herkese merhaba, hepiniz Tarot Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Burası sizin bilinçaltınızın cumhuriyeti. Burada padişah da, sultan da, kraliçe de, kral da sizsiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi benimle ilgili nasıl bir plan düşünüyor, ne düşünüyor, neler olacak bunları soralım istiyorum. Planın ne diye soracağız. Bizimle ilgili ne düşünüyorsun, ne planlıyorsun, ne yapma niyetindesin bunu soracağız. Bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız diyelim. E, kolektife niyetli bir bakım olacak. E, sizlerden ricam bu okumanın enerjisine dahil olabilmek için güzel dileklerinizi, güzel niyetlerinizi bu videomuza akıtmanız. Ben destemi karıştırırken sizler de uyumlanmaya niyet edin. Olumlu olanları sevgiyle alıp kabul edin. Olumsuz olanlar ya da size uymayanları yine sevgiyle evrene iade edin istiyorum. Şimdi öncelikle aklımızdaki kişinin genel durumu, ruh hali nasıl bir ona bakalım. Neler yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor senin için diyelim aklımızdaki kişiye. Evet sevgili aklımdaki kişi, hayat senin için nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Nasıl planlar içerisindesin? Bize bir anlat bakalım. Bu sefer açarak gitmek istiyorum. Merkeze büyük bir kalp acısı verdi. Şimdi şu güzel hissi tercüman kartlarımdan da tarot kartlarıma destek alıyorum. Evet, aklımdaki kişi diyor ki ben zevkime düştüğüm bazı hal ve tavırlar içerisinde oldum. Ee, arzunun, tutkunun peşinde koştum ya da kısa yoldan keyif vaat eden şeylere yöneldim. Gerçekten zorluklarla mücadele etme kısmında yetersizdim ve bu sebeple de e, bunlarla yüzleştiğim bir süreçteyim. Bu zorlukların e, gerçek olduğu ve benim bu kaçtığım kolay yoldan keyif almaya çalıştığım şeyler beni kurtarmayacak. Hayatın gerçekleri bu değil. Hayatın gerçekleri çok daha farklı bir noktada dediği enerjiler içerisindeymiş şu an.
E, kendi içine kapandığı bir süreçte olarak gözüküyor. E, bir seçim yapması gerektiğinin farkında, içsel yolculuğuna çıkmış. Bu süreç içerisinde ben biraz daha sessiz kaldım diyor. E, kendi içime kapanıp neyin doğru neyin yanlış olduğunu çözümlemeye çalıştım ve e, artık verdiğim kararla birlikte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben bunun da farkındayım artık diyor. E, bir karar verme aşamasında bununla ilgili de e, hani kararını verdiği noktada e, artık bir korkak gibi değil, bir savaşçı, bir kral gibi hareket etmesi gerektiği, artık e, o düşündüğü şey neyse onunla ilgili somut adımlar atması gerektiği, artık böyle eften püften tutkuyla, yoğun duyguyla değil, artık bunların altını doldurabilecek şekilde. Yani ben seni seviyorum, altı boş değil. Ben seni seviyorum ve senin için hayatımda şu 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 şunları yapıyorum. Bunları bunları hayatımdan çıkarıyorum. Bunları bunları senin istediğin gibi yapıyorum gibi somut olarak bir duruş sergilemesi gerektiğinin farkına varmış bir kişi. Ve burada aslında uzun süredir süren belki de bu sessizliğini bozma niyetinde. Ve diyor ki ben konuşacağım. Ben artık niyetim neyse, duygum neyse bunu ifade edeceğim. Bunu artık yapmam gerekiyor diye e, bu sessizlik döneminde bir sonuca varmış. Ee, onun tamamlandığı, onun dengelendiği, uyum içerisinde olduğu enerjisini bütünleyen bir durum var. Ve buna hareket etme noktasında e, kısa sürede eylem yapacak gibi gözüküyor. Asa sekizlisi burada kısa süreli, e, yani kısa zamanda çabuk gerçekleşecek ve hızlı adımlardır. Şimdi burada aslında planımız, bizimle ilgili planı ne diye soracağız. Ona bile buradan ışık yakıyor aslında, ruh halin, hali ahvalin nasıl diye sorduğumuzda buna da ışık yakıyor olarak düşünebiliriz. Evet, yine bir yin yang'la birlikte bir denge, bir uyumdan bahsediyordu. Burada da artık e, onu gerçekten dengeleyen, ona iyi gelen, e, onun hayatını düzene koyan neler varsa bunları görmüş, bunları tespit etmiş ve bu noktada artık diyor ki ben hayatımın dümenini elime alıyorum. Ben kendim için yaşıyorum. Onun bunun ne dediğini önemsemiyorum. Burada mesela mevzu e, sizinle ilgiliyse, şimdi detay vermedik, siz diye sormadık çünkü. E, burada mevzu sizinle ilgiliyse diyelim, e, sizinle ilgili onu dolduruyorlar mesela. Sizinle ilgili kötü şeyler söylüyorlar ya da sizin birbirinize uyumsuz olduğunuzu söylüyorlar. Bu değil. Hayır diyor, benim hayatımın direksiyonu, dümeni bende.
Ben ne dersem o, ben şunu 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 istiyorum, karar verdim. Ve bu karara gelmesi de e, çok büyük bir yıkımdan dolayı olmuş olabilir. Ve diyor ki ben bunu, şu dediğim şeyi artık yapmak zorundayım. Çünkü ben bunu yapmazsam artık tamamen kaybedeceğim. Çünkü burada yani bu kart beni çok derinden etkiler ya. Şu destenin e, kılıç onlusu ve şu kart kılıç üçlüsü beni gerçekten e, etkiliyor. Hani böyle tüylerim <laughs> diken diken oluyor ve mezar kartıyla birlikte geldi. Hani burada gerçek bir yıkım var. Gerçekten kalbini söküp parçaladığı diye böyle vicdan azabı çektiği bir durum var. Ve bu durumu yaşattığı insan ya onu tamamen silmiş ya da silmek üzere, artık toparlamam lazım gibi bir e, duygu durumu içerisinde diyebilirim. Şimdi esas sorumuza gelelim. Hemen kartlarımı toparlıyorum ve sorumuza niyet edip kartlarımızı alalım. Evet sevgili aklımdaki kişi. Bizimle ilgili planın ne? Çok uzatmayacağım soruyu. Bizimle ilgili planın ne? Bizi gelecekte nasıl bir yere koyacaksın? Ne yapacaksın? Ee, bu belirsizliğimiz devam mı edecek? Ya da bu aramızdaki soğukluk, bu mutsuzluk devam mı edecek? Beni böyle ilgisiz, sevgisiz bırakmaya devam mı edeceksin? Ee, ne yapacaksın? Ne olacak bu işin sonu sence? Ne yapacaksın? Bir eril olarak ya da bir dişil olarak ne yapacaksın? Niyetin, planların ne? Bizim için ne planlıyorsun diye bir soralım sana güzel destem aracılığıyla. Yine hisseyi tercüman kartlarından da almak istiyorum. Bakın kartları karıştırıyorum. Hemen hemen aynı kartlar geldi. Bakın iki tane aynı kart geldi.
Şunu da çok merak ettim ve gerçekler açığa çıkacak. Bu böyle benim elimde çok e, hani hareket eden, kımıldayan bir kart oldu. Mesajı vardır diye onu da açmak istedim. Ve mahkeme kartı çıktı. Gerçekler açığa çıkacak, bir yüzleşme olacak ve olayları tarafsız bir şekilde değerlendirip e, bir çözüm yoluna gidilecek olarak e, anlamları vardır bu kartın. Şimdi başlayalım bakalım okumamıza. Ee, burada sizinle ilgili planlarında aslında e, size karşı duyduğu bir tutku, bir arzu, e, duygularında bir yoğunluk söz konusu. Ama bunun yanında bir de hani o somut olarak atmak istediği adımlar demiştik ya, hani bir aile kurmak, e, bir aile olmak, partner ve birlikte çocuk yetiştirebilecek bir partner e, olarak değerlendiriyor sizi ve bu yönde planları var aslında. Hani e, burada sadece tutkudan ibaret olmadığınızın ve bir aile kurmak istediğinin farkına varmış muhtemelen bu kişi ve planlarında bu var olarak söylüyor. Zaman vermemekle birlikte hani niyetinde aile olmakla alakalı e, enerjiler var ve ben hani burada böyle bir jest, bir e, sürpriz, belki de bir evlilik teklifi e, olarak değerlendirebiliriz. Çünkü burada güzel bir kutlama ve bir hediye paketi e, de gözüme ilişiyor. Mesela önceki kısımda bunlar dikkatimi çekmemişti. E, burada evlilikle alakalı, aile kurmakla alakalı e, bir adım, bir teklif olarak e, burada enerjiler geliyor. E, burada biraz nasıl diyeyim, çekici yönü, belki de e, şeytan tüyü dediğimiz o e, belki de şey diyeyim, mesela muzur bir tip, e, şeytan tüyü var deriz ya bazı insanlarda. Hani sizi nasıl etkileyeceğini biliyor. Hani karşınıza geçip mesela bir gülse siz hemen eriyeceksiniz belki. Biliyor hani sizi nasıl etkileyeceğini, e, sizi nasıl iyileştireceğini, nasıl eski hale getireceğini biliyor. E, ve bundan yana da hani ben alacağım diyor. Hani ben e, seni tekrar geri kazanacağım. Bunu kurnazlıkla, ama bu kurnazlık e, arkadan iş çevirmek ya da şey değil, kötü değil. Hani seni tanıyorum, nelerden etkilendiğini biliyorum ve hala beni seviyorsun. Çünkü <laughs> şey derler ya mesela kadınlar için söylerler bunu. E, kadınlar komik erkekleri beğenmezler. Beğendikleri, sevdikleri erkeklerin esprilerine gülerler diye. E, o yüzden o sizi nasıl etkileyeceğini biliyor. Siz anladınız artık nasıl <laughs> etkileniyorsanız sizi nasıl etkileyeceğini biliyor bu kişi.
Ee, siz burada kendinize döndüğünüz bir süreç içerisindesiniz. Artık e, ilişkiyle alakalı demişsiniz ki bir dinlenme dönemine geçiyorum ben. E, ben artık mücadeleci taraf değilim. Ben elimden geleni yaptım. Zaten benim kendi imkanlarım var. Hani ben bende bir şey eksik diye seninle değilim. Ben bendeki eksikliği tamamlamak için seni hayatımda istemiyorum. Zaten e, maddi manevi bolluk bereket içerisindeyim. Ama hani ben istiyorum ki sen de yanımda ol. Ee, hani beni koruyup kolla ya da imkanlarını, maddi imkanlarını bana sun değil. Yanımda ol, beni sev, sevgini hissedeyim. Başka bir şey istemiyorum senden. Zaten var benim <laughs> demişsiniz. Ee, hani sizi böyle gördüğü bir süreç içerisinde ve şey diyor, evet o bir dinlenme sürecinde ve bu dinlenme sürecinde de gerçekten kendini geliştirin. Mesela siz bu noktada atıyorum bir kursa başlamış olabilirsiniz. Farklı bir çevreye, sosyal çevreye girmiş olabilirsiniz. İş hayatınıza yöneldiğiniz için ya da eğitim hayatınıza yöneldiğiniz için orada güzel başarılar kazanmış olabilirsiniz. Hani sizi baktığı zaman uzaktan ışıl ışıl, mükemmele yakın bir insan olarak görüyor bu kişi. Evet, kılıç onlusu demiştim ya, bu destede çok etkilendiğim. O da bu kart. O da geldi bakın. <laughs> Ve e, siz artık uzaklara doğru bakmaya başlamışsınız. Siz artık gitme yolundasınız. E, artık hani bir şeyler olmuyorsa daha fazla zorlamayacağım. Hani olmuyorsa vardır bir hayrı diye e, kabullenmeye geçmişsiniz ve hani o zihninizdeki toparlasam mı, nasıl toparlasam, ne yapsam, ne etsem düşüncelerini artık atmışsınız. Onlar uçuşuyor, özgürlüğüne kavuşmuş, siz de özgürleşmişsiniz. E, bu noktada görüyor sizi ve hani ben diyor e, konuşmalıyım onunla. Çünkü siz her şeyin boşa olduğunu hissediyorsunuz şu an. Yani benim ona duyduğum sevgi boşa, benim bunca zamandır ona beklemem boşa, hani benim ona verdiğim değer boşa. Siz böyle görüyorsunuz. Ama diyor ki hayır öyle değil ve ben bunu konuşmak istiyorum. Ben haber almak istiyorum ondan. Çünkü siz iletişimi de kesmişsiniz burada. Hiçbir şekilde iletişim yok. Bu düşünceler gitmiş. Artık bir iletişim de yok bu insanla. Çünkü klasik kılıç onlusuna baktığınız zaman orada yere yatmış bir adam ve üstünde on tane kılıç vardır. Ee, burada siz artık konuşmuyorsunuz ve ben gerçekleri ona artık anlatmak istiyorum. Haberleşmek istiyorum, iletişim kurmak istiyorum diyor. Planlarında bu var.
Bu iletişimle ilgili de doğru bir zaman bekliyor. Bir kutlama ortamı olabilir. Ee, burada bir yakınınızın doğum günü olur, nişanı olur, düğünü olur, ee, okulunuzda, işinizde bir kutlama, bir şey olur. Bir kutlama, bir sevinçli anda bunu yapabilir. Sadece şu anda bu kişinin kafasında planı var. Doğru zamanı bekliyor. Umarım doğru zaman o önceki şeylerindeki o e, tılsım kralı, kızmasınlar bana, öküz kralı gibi davranmaz umarım. E, zamana ihtiyacımız var, doğru zamanı beklemeliyim falan filan gibi yapmaz umarım. Ve e, artık bir şeylerin neden başa sardığının farkına varmış bu kişi. Yani ben çocuksu yaklaşıp ufak ufak adımlar atıp e, devamını getiremediğim için sürekli bir şeyler başa sardı. E, çünkü şeydir mesela, e, nasıl diyeyim, siz şimdi sevildiğinizi hissettiğiniz noktada e, onun bazı problemlerini görmezsiniz. Sizi kırdığı, üzdüğü, e, ötelersiniz. Hayır ama öze bakarsınız. Seviyor beni, neyse. Belki ben yanlış anladım, belki ben alındım. Tolere etmeye çalışırsınız. Ama bu sevgi de sizden gidince, bu sevgi dediğim somut olarak göstermektir. Yani ilgi göstermektir, yanında olmaktır, dinlemektir, anlamaktır. Bakın hiç maddi bir şey <laughs> söylemiyorum. Hediyelerdir, paradır demiyorum. Ruhsal olarak sizin yanınızda olduğunu hissettirmemeye başladığında siz şeylerle yüzleşmeye başlarsınız. İşte o sizi kırdığı, üzdüğü, incittiği şeylerle yüzleşmeye başlarsınız. Ve sürekli bir döngünün içerisinde, bir sarmalın içerisinde gidiyormuşsunuz gibi gelir. Ee, bunu yaşattığının farkında. Sürekli bir şeyler başa sardı diyor bizim hayatımızda. Sürekli başa sardı, sürekli e, belki o kendini geri çekti, siz huzursuzlandınız. Sonra o cesaret bulduğu geldi, toparlandınız. Hani böyle bir şeyler hep e, dengesiz kalmış. Aslında o ilk dengeyi bulmaya çalışıyorum dediği noktada oydu muhtemelen. Yani sonuç olarak burada e, plan, gerçekten sizinle ilgili güzel planları olan bir kişi görüyorum. E, yakın vadede de umarım en güzel şekilde hayatınızda vuku bulur bunlar. Şimdi aklınızdaki kişi size neler söylemek istiyor? Biraz şu konuşturma kartlarımızla da konuşturalım. Çünkü haberleşmiyorsunuz, bir iletişim yok aranızda ve konuşmak istiyor. Burada haberleşmek istiyorum, konuşmak istiyorum dedi. O yüzden şöyle bu kartlarımı da yanıma almıştım. Güzel bir şeye vesile oldu. Konuşmak istiyorum dedi. Biz de bu kartlar aracılığıyla konuşturalım bakalım. Evet. Aramak istiyorum ama korkularım var. Gördük canım burada <laughs> zaten korkuların olduğunu, aramak istediğini. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. O az önceki kalbi parçalanan kadın.
Ah, yüreğim acıdı. <laughs> Gerçekten kalbimde hissettim o acıyı. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Bu tamamen kaçış. Doğru zamanı arıyorum kaçışı ama yemiyoruz biz artık canım bunları. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Tabii ki de olmayacak. Kim sever seni <laughs> bizim kadar acaba? Gerçekten sevmişiz, etmişiz. Yani şu an e, bu videoyu açıp izliyor olmanız bile aslında hala içinizde bir yerde o narin, e, güzel sevginin tohumları hala yeşerik duruyor demek. Seni üzmekten korkuyorum. Üzme, senin elinde. Hani benim hayatımda olman beni üzecek diye bir şey yok. Üzmek senin elinde. Şöyle yaparsan, seni sevmiyorum diye geri çekilirsen tabii ki de üzersin. Ama bunu yapmak senin elinde. Evet, beni bekle. Kafamı ve hayatımı düzelteceğim diyor. Şu e, histen seni çıkartacağım diyor. Yani seni sevmiyorum düşüncesinden seni çıkartacağım diyor. Çünkü e, bu yaptığı davranışlarla, geri çekilmelerle gerçekten sizi üzmüş, kırmış. Onun sebebini de aklım karışıktı, kalbim karışıktı diyor. Hadi son bir tane daha alalım bakalım. İlk adımı senden bekliyorum. Daha çok beklersin. <laughs> Sakın adım atmayın. <laughs> Sakın adım atmayın. Tek istediğim şey sensin. O zaman bir korkak gibi kenarda beklemek yerine bir savaşçı gibi meydana gel de bir yüzleşelim, bir kozlarımızı paylaşalım bakalım. Evet, tek istediğim şey sensin diyor. Şimdi hemen melek kartlarımdan da bir iki e, mesaj almak istiyorum size. Bu süreçte benim sevgili dinleyicilerim, izleyicilerim, abonelerim bakalım ne yapmalılar? Bu güzel melek kartlarımdan sizlere mesajlar almaya niyet ediyorum. Yalnızca sevgiyi gör. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde, kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanma, akla hayale gelmeyecek şekilde şifa getirir. Yalnızca sevgiyi gör dedi meleklerimiz. Bir tane daha alalım. Girişimci. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliği daha iyi takip etmeniz olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız. Burada hani şunu dedim ya size, kendinizi geliştiriyorsunuz. Doğru bir şey yapıyorsunuz. Ya da aklınızda var, uygulayın.
Melekler bu konuda sizi destekliyor. Ve son bir mesaj. Okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor. Seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntülerini alıp götürmesine izin ver. Evet, ben de denizi çok severim. İmkanınız varsa deniz olan bir yerde yaşıyorsanız ya da yakınınızda varsa şu hafta sonu ya da fırsatınız varsa ne zaman olursa gidin şöyle bir deniz kokusunu içinize çekin. Bakalım neler olacak hayatınızda. Şöyle bir o tuzlu suyun kokusunu bir içinize çekin. Bir gözlerinizi kapatın. O havanın, nefesin vücudunuzda gezdiğini hissedin. Bir dinlenin. Eğer bunu yapamıyorsanız da yine e, deniz sesi çok iyidir, çok dinlendirir. Ben de severim. Arada dinlerim. Deniz sesi, takın kulaklıklarınızı, uzanın yatağınıza, kapatın gözlerinizi. Bir deniz sesini dinleyin bakalım. Size şifa getirecek olarak söylüyor meleklerim. Evet, çok güzel bir okumaydı. Ben çok keyif aldım okurken. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım ışık tutar, fayda sağlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.